Yine almayacaksın değil mi onları?
Pardon?
Yine çalmayacaksın değil mi o çiçekleri?
Çalmak mı? Hanımefendi siz beni...
Güvenlik kamerasında açıkça görülüyor. Geçen geldiğinde çiçeği alıp hastaya götürmüşsün. Üstelik bu daha önceden de olmuş.
Kamera. Ha. Montajdır o. Ki, montajdır. Buyurun. Size iyi günler. İşte.
Ya sen benim ne tedavisi olacağımı nereden biliyorsun abicim? Ha? Sen benim tedavime ne diye burnunu sokuyorsun? Ha? Senin bu doktora söylediğin insanlık mı Osman? Sen bildiğin hayvansın ya. Süzme hayvansın.
Sen onu bunu bırak. Muayeneni yaptırdın mı sen?
Ha yaptırdım bir tane koyacağım şimdi var ya. Osman ben sana tam olarak ne zaman güvenebileceğim abicim? Ha? Seninle eğitim Tugay'ın önünde karşılaştığım güne lanet olsun ya. Sen adam değilsin lan.
Ben adam değilim zaten Halis.
Ha?
Ben adam değilim.
Aynen, aynen.
Ben senin diş perinim.
Ne alakası var?
Şimdi lütfen, lütfen hiç no, duygusallaşma.
Dur, dur oğlum.
Sakın ağlamaya kalkma.
Oğlum dur ayağım.
Otur.
Lan.
Gidiyoruz.
Ya nereye gidiyoruz? Ne saçmalıyorsun ya?
İlk önce doktorunla konuşacağız. Ondan sonra dışarı çıkıp biraz temiz hava alacaksın Halis. Buna ihtiyacım var. Hadi abicim. Hadi abicim. <laughs> Pardon.
Osman ne yapıyorsun ya? Ayağım gitti.
Evet, pardon. Ee, biz doktor beyi görecektik de izin alacağız kendisinden. Gerçi bütün muayeneleri yapıldı, cillop gibi. İyi günler.
Ya Osman nereye gidiyoruz oğlum ya? Bak doktor sadece on dakika izin verdi. Gideceğiz, şurada bankta oturacağız. Ondan sonra tekrar içeri gireceğiz. Tamam mı kardeşim?
Ah Halis ya. Ah Halis ya. Ne oldu senin şu maceracı ruhuna? Ne oldu ya? Vallahi billahi. Seni son zamanlarda biraz böyle dağılmış görüyorum ha.
Osman dur, Osman dur. Ayağım sakat oğlum Osman. Lan Osman indirme. Ah bacağım. Ya of nereye gidiyoruz oğlum ya?
Bir şey olmaz. Bak sakın gözlerini açma Halis.
Ya Osman var ya bak yine böyle bir eşek şakasıysa var ya.
Ya yok eşek şakası falan sakın bak diyorum Halis.
Ya oğlum gidelim hastaneye ya. Vallahi bak başımıza iş alıyoruz be.
Kapat.
Of tamam kapalı kapalı.
Ve... Tata! Tata! Halis nasıl? Duygularını alalım.
Ya ben... Ya Osman siz var ya...
Komutanım geçmiş olsun.
Sağ ol Taner ya. Bütün arkadaşlar da gelmiş. Ya vay canına be. Vay be.
Vallahi böyle kendi aramızda bir fon toparladık. Herkes böyle karınca kararınca bir şeyler koydu çocuklar. Hatta Droli Başçavuş'la Uğur Teğmen'den bile para sızdırdık yani.
<laughs> Toplu sünnet yaptıracağız dedik yoksa çocuklar için. <laughs>
Ama arabanın tamamını yaptırdık komutanım.
Beğendiniz mi komutanım?
Ya beğenmek ne kelime ya. Siz var ya muhteşem bir timsiniz ha. Ya çok duygulandım beyler ya.
Böyle biraz pastacılığa da şey ettik komutanım.
Süper olmuş Taner, süper olmuş.
Kaputu açsana çavuşum.
Ya çavuşum şey, şu hani aynaya bir şey vardı ya onu gösterelim. Aynaya taktığım şeyi göstersek mi ya?
Bagajda da yedekleri var.
Taner, anahtar nerede oğlum?
Ben de komutanım.
Ver bakalım, ver. Bir seremoni yapalım.
Lan, lan gidiyor lan bu. Osman! Gidiyor lan bu.
Beyler araba gidiyor, yakalayın hey.
Osman! Onu vermesin. Lan Osman! Lan Osman! Osman gidiyor lan bu. Lan!
Öbür bacağı da kırıldı.